Selam arkadaşlar, Renkli Hayatıma hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım iyisiniz. Bugün lazanya yapacağız hep birlikte ama sizin bildiğiniz böyle katman katman olan lazanyadan değil. Bu benim tarifim, yani çok çatalla rahat e, bir şekilde yiyecek bir lazanya olacak. E, beğeneceksiniz. Bunu çocuklar da çok beğenecek. Çünkü yemesi çok kolay, çok rahat bir şekilde olacak. Normalde katman katman olduğunda böyle kesildiğinde dağılıyor. Ama bu öyle olmayacak. E, yapışı da, yapılmışı da çok rahat. Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani hemen tarife geçelim. İki tane soğanımız var. Mantarımız var. Bir de soya kıyması var. Bu sizin tercihiniz. Ben soya kıyması tercih ettim. Yani soya kıymasını büyük marketlerden ya da internetten bulabilirsiniz. Yani bunu et yemeyenler ya da vejetaryen olanlar için çok uygun bir tarif. Yani birlikte şimdi göreceksiniz. Çok iyi oluyor. Ben seviyorum kıymayı, bu soya kıymasını. Yani siz isterseniz normal et kıymasından yapabilirsiniz. Hemen iç malzemesini e, yapmaya başlayalım. İki tane soğanımız var. Bunları soyacağım. Çok güzel bir tarif olacak. Soğanlarımızı doğrayalım. Şimdi kavuracağız. Bir taraftan da e, makarnası için tenceremize su doldurup kaynamaya bırakalım. Ve mantarlarımı doğruyorum küçük küçük. Ee, bir de şunu söyleyeyim, tenceremi doldurdum, ocağa bıraktım kaynamaya. E, kaynadıktan sonra içine e, bir kaşık yemek kaşığı tuz ve e, sıvı yağ, iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koyacağım. Neden? E, makarnalar birbirine yapışmasın diye. Onu da unutmayın. Şimdi e, mantarlarımı doğruyorum. Arkadaşlar soğanlarımız iyice kavrulduktan sonra kıymasını ilave ediyorum. Yani soya kıyması benim. Bunu da böyle bir beş dakika kavuracağım. beş dakika kızarttıktan sonra mantarlarını ilave edeceğiz.
Çok az bir şey pul biber, karabiber ve tuz. Gördüğünüz gibi mantarlarımız da pişti. Domates salçamız var. Bir dolu yemek kaşığı. Onu da ilave edeceğiz. İçimiz hazır şu an. Beşamel sosunu hazırlıyoruz. Bir dolu yemek kaşığı tereyağımız var. Ve iki yemek kaşığı unumuz var. Ben göz ayarı yapıyorum. İyice kavuracağız bunu. Un kokusu çıktıktan sonra bir bardak sütümüz var. İyice koyulaşana kadar az bir şey karabiber, çok az tuz ve pişirmeye bırakıyoruz. Hazır. Gördüğünüz gibi kaynayan suyun içine yağ koyduk, tuz koyduk az bir şey. Şunları pişmeye, yani açıkçası yumuşalmaya, yani böyle yumuşak dokusu olacak. O hale gelene kadar kaynatacağım. Arkadaşlar şimdi her şey hazır. Makarnalarımızı kaynattık. Böyle yumuşak. Beşamel sosumuzu sürüyoruz. Yapılışını gösteriyorum size şimdi. Böyle. İç harcımızdan koyuyoruz. Sonra bu şekilde katlıyoruz. Sonra ben bir de ortadan kesiyorum ki çatalla rahatlıkla yiyesin. Fırın tepsimize dizeceğim. İşte buna beşamel sos sürmeseniz de olur. Ben bazen sürmüyorum.
Onun yerine kaşar rendesi koyuyorum. Ondan sonra kıymasını.
İç harcımızdan çok fazla oldu. Şimdi böyle sonra da ortadan kesip fırın tepsimize koyuyoruz. Şöyle.
Arkadaşlar lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza gönderin, beni destekleyin lütfen. Bana yorum bırakın, nasıl videolar seviyorsunuz ben paylaşayım.
Şimdi hepsini bitirdim. Rendelenmiş peynirim var. Hepsinin üzerine gelecek bir şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi fırına girmeye hazır. Şu an yüz seksen derece fırına e, peynirleri iyice eriyene kadar vereceğim.
Böyle bahsettiğim size şöyle gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde yiyilebilen lazanya. İsterseniz sos da dökebiliriz. Şöyle buyurun size lazanya.